İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 10. sınıf fizik elektrik konusu lambalar konusuyla ilgili sorumuz var. Lambaların parlaklığı. Sorumuz Esen Yayınları 10. sınıf fizik konu özeti soru bankası sayfa 73 soru 3. Sorumuz şöyle, görüyorsunuz burada bir devremiz var. Devrede iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş X, Y, Z, T lambalarıyla kurulu şekildeki elektrik devresinde K, L, M anahtarlar açıktır. X lambasının en parlak yanması için hangi anahtarlar kapatılmalıdır? Şimdi bakalım K'ya. Bizde X'in en parlak yanması istendiğine göre o zaman ne olması lazım? Bizim güç ifademiz neydi? Güç ifademiz P eşittir. P eşittir R I kare veya V kare bölü R şeklinde diyebiliriz buna. V çarpı I de diyebiliriz ama burada hem potansiyel hem akımı şey yapmak yerine burada potansiyel veya akımlardan bir tanesini paylaştırmamız yeterli arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi direnç hepsinde özdeş olduğuna göre parlaklık akım veya potansiyelin karesiyle orantılı arkadaşlar. Yani güç. Burada baktığımız zaman devreye şurada bakın K anahtarı X lambasına paralel görüyorsunuz. Ben bu K anahtarını kapattığımda X lambası söner. Çünkü dirençsiz bir yol oluştururum. Dolayısıyla ben X'in yanmasını, hatta en parlak yanmasını istiyorsam K'yı bir kere açık tutmam gerekir arkadaşlar. Bunu kapatamam. Şimdi bu durumda ben bunu kapatmadığıma göre burada arkadaşlar akım geldi. X'ten geçti. Anahtarlar açık. Buradan ne yapacak? Devreyi tamamlayacak. Z ve T yanmayacak. Ben bunların X lambasının en parlak dediğine göre Y, Z, T'nin de yandığını varsayalım arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Şu ikisini kapatırsam ben bu her üç lambada ne yapar? Yanar. Ve devremiz nasıl bir hal alır? Onun düz halini çizelim. Bakın ben buraya A dersem A olur. A olur. Burası açık. Ben buraya B dersem bakın çünkü direnç geçtim. Burası da B olur. Değil mi? Burası da B olur. Şunlar kapatıldığında şu şekilde burada ne olacak? Akım geçeceği için burası dirençsiz bir kol. Sonra direnç geçtim. Lamba geçtim. Buraya ben C diyeceğim. Direnç yok. Görüyorsunuz. Buraya da C derim. Buraya da C derim. Şimdi noktalarımız ne? A, B ve C. Bakın A ile B arasında ne var? X var. Buraya bakıyorum. B ile C arasında 3 tane lambam var. Ne var? Y var. Z var. Bir de T var. Devremizin düz hali bu oldu arkadaşlar. Yani şu devrede L ve M anahtarlarını kapattığımda ne oldu? Bakın X lambası diğerlerine seri. En fazla akımın geçmesi için X'in diğerlerine seri, onların da birbirine paralel olması gerekir ki bu şekilde X'ten geçen akım ne yapacak? Buraya geldiğinde bölünecek. Dolayısıyla en çok akım nereden geçmiş olacak? X'ten geçmiş olacak. Ben şu paralel özdeş kollardan geçen akıma I dersem her birinden, bakın bunlara geçen I akımı dersem bu 3 tane I akımı ne yapacak? Buradan gelecek. Yani bizim X lambamızdan gelecek. Dolayısıyla burada R I kareden düşünürsek X, Y, Z, T'ye göre 9 kat parlak yanar. Yani gücü 9 kat fazla olur. Dolayısıyla daha parlak yanmış olur. Dolayısıyla L ve M anahtarlarını ben kapatırsam, bunları kapatırsam ne olur? X lambası en parlak şekilde, diğer üçü de hepsi yanar arkadaşlar. K'yı kesinlikle kapatamam çünkü X'e parlak kapattığım zaman X'i de kısa devre yapmış olacağım için K'yı da kapatamam. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.